Ana sayfadayız. Hastaların gözüktüğü yer Result. Hemogram cihazlarında da çoğunda da Result olarak geçer zaten. Result'a girdiğimizde şurada hastaların adını görüyoruz. Soyadını görmek için isterseniz böyle üstüne getirdiğimiz zaman kendisi de çıkıyor. Barkod numaraları gözüküyor. Bir de pozisyonları gözüküyor. Pozisyonlarda mesela şunda bir bir dokuz yazıyor. Onun anlamını tepside size göstereyim hocam. Tepsilerin yanında yazıyor zaten. Birinci tepsi. Birinci tepsinin her birinin bir kanalı var. Kanallar şurada yazıyor. Hani olur da kafanız karışırsa. Çünkü burada aşağıdan bir başlıyor. Ama bu bölümde birler yukarıdan başlıyor.
Hmm. Hı hı.
Döndüğü için. Dokuzuncu kanal dedi. Şurası. Birinci tepsinin dokuzuncu kanalının rakın üstünde yazıyor zaten.
Dokuzuncu kanalının
Birinci pozisyonu. Alıp o Rukiye hastası mesela, hastayı farz edelim. Olduğu yer aslında burası. bir bir dokuz dediği olay bu. bir dokuz bir. Birinci tepsi, dokuzuncu kanal, birinci pozisyon.
kanını bu, bu, bu şekilde bulabiliriz kanını.
Aynen.